Fem-i Muhsin Bölüm 331 Sayfa 1070. Bu yazılar Elhaç Hüseyin Vedat Hazretlerinin 1987 yılından 1999 yılına kadar muhtelif mekanlarda yapmış olduğu sohbetleri ihtiva etmektedir. 3 Mayıs 1997 Cumartesi öğleden sonra. Dergah. Bismillahirrahmanirrahim. Dünyadaki siyasi arenaya baktığımızda siyasilerin her şeyde kendi fikir ve düşüncelerini tatbik ettirmek istediklerini görüyoruz. Hatta o kadar ileri gidiyorlar ki ihtilaller yapıyorlar. Neden? Çünkü kendisinin çok akıllı olduğunu kabul ediyor. Bunu da zorla kabul ettirmek istiyorlar. İçlerindeki arzuya dayanamıyorlar. Kendilerini o isteğe kaptırıyor, ihtilal yapıyor ve benim dediğim olacak diyorlar. İhtilal yapıp da memlekete düzen getirmek için değil, kendi arzusunu tatmin etmek için yapıyor. Afrika'da bir yığın ihtilal yapıldı. Görüyoruz. Bunlar memleketlerine refah getirmedi. Sadece o kimselerin arzusuna tabi oldu. O kimselerin arzularının doğru olup olmadığını kim söyleyebilir? Tarihe bakıldığında birçok diktatör çıkmış. Kendi şapkasına, heykellerine taptırmıştır. Birçok memleketlerde bu tip Firavun'da gördüğümüz tatbikatlar olmuştur. Demek ki Firavunluk tarihin o kesimine mahsus değilmiş. Her zaman için birçok Firavun var demektir. Nitekim Kur'an-ı Kerim Bakara suresi 11. ayetinde onlara yeryüzünde bozgunculuk yapmayın dendiği zaman biz sadece düzelticileriz derler buyurulmaktadır.
Kişinin biri bir leylek görmüş. Bu nedir demiş. Kuş demişler. Böyle kuş mu olur? Verin bana bir makas demiş ve ayaklarını kesmiş, gagasını kesmiş. İşte şimdi kuş oldu demiş. Neden demişler? Çünkü ben öyle istiyorum demiş. Böylece kendince kuşu nizama getirmiş. Sanki her şeyde Allah'ın nizamı yokmuş gibi. Bazı ileri fikirliler de gerek maneviyatta, gerek maddiyatta aynı işi yapmak istiyorlar. Burada anlatılmak istenen maneviyattır. Kişiler kendi halini değiştiremezken dünyadaki nizamı değiştirmeye kalkıyor. O vakit bu değiştirme isteği garip olmaz mı? Daha kendini değiştiremezken dünyayı nasıl değiştireceksin? Müslüman demek Allah'ın nizamına uymak demektir. Dervişlik hakka teslimiyettir. Allah'a kayıtsız şartsız teslimiyettir. Allah hiçbir zaman bir dervişi yanlış yolda yürütmez. Kişiler yanlışa yönelebilir. Allah sana birisini göstermişse ve oradan sana doğruyu izah ediyorsa ona uy. O yolu işaret ediyor ama sen ona uymuyorsun. Bir uy da bak bakalım nasıl gideceksin. O zaman ona mı yoksa kendi aklına göre mi gideceksin? Niçin dervişlik Allah'a teslimiyettir? Çünkü İslamiyet demek bir bütünün parçası olduğunu kabul etmek ve o idraka varmaktır. Halbuki ona uymazsan, kendi kendine başka bir varlık atfedersen bu indibari de makbul olmaz. Her insan değişik bir neşe ve zevklidir. Ama hepsi Allah'ın nizamına tabidir. Allah'ta bütün zevkler vardır ama kimse kimsenin zevk ve arzusuna karışamaz. Bir manevi öğretmene bağlı birçok evlat vardır. O evlatların hepsini asker gibi istemiyor. Zaten olamazsınız. Eğer olsanız değerlendirme zorluğu çıkar. Halbuki bugünün dünyevi siyaseti hayatta herkesin aynı tornadan çıkmış gibi olmasını istiyor. Hatta tek tip elbise giysin istiyorlar.
Allah'ımız bizi tek bir örnek yaratmamış. Hangimiz birbirimize benziyoruz? Ama ideal ve kökte bir olmak için bir eğitimci etrafında toplanıyoruz. O zat talebelerinin bütün zevk ve neşelerini bilir ve onları Allah'ta cem eder, bir kabul eder. Hepsini ve değişik meşrep ve zevkli olanları kabul eder. Çünkü hepsinin menşei Hakk'ın kendisidir. O zaman insanların bir bütünün parçası olduğu meydana çıkar. Aksi halde hepsi ben ayrıyım der. Hatta bazıları bende bulunandan daha ileri zevk yok der. Aslında insanda daha ileri ne zevkler var da onun haberi yok. Bir zat bir kişiye gider. Onu mürebbi bilir. O zat kendisi için ben buyum diyebilir. Peki sen onun öyle bir zat olduğuna dair manevi bir işaret aldın mı? Var mı bir tatbikatın? Onun için dikkat et ve onun etrafına bak. İyi araştır ve sonra el tut. Teslim olduysan da evvela Allah'tan iste. Daima daha ilerisini talep et. Zannetme ki o kadardır. Ben Allah'ı buldum dersin, tamam deme. O zaman Allah'ı tahdit etmiş olursun. Çünkü Allah sonsuz. Daha nice güzellikleri var. Havsalan almaz. Asıl ondan sonra sonsuzluk ve ilahi alem başlar. Peygamber Efendimizin Ya ilahi, künhü hakikatini hakkıyla bilemedik sırrı. Ancak herkes içinde aynı şeyleri söylemek mümkün müdür? Nitekim bu durumları manevi yollarda görmek mümkündür. Bu hadiseden olmak üzere Şeyh Nazım-ı Kıbrisi hakkındaki bugünlerde pek çok kişi bu zatın peşinden koşmaktadır. Bu zat hakkında bir şey okuyayım. Sayfa 1072.